Özel mülkte altın aramaya kalktı.
Vallahi da buldum ha. Dur.
Güvenliğin hışmına uğradı.
Bak kırarım böyle kafanı da kırarım ha. Çabuk defol.
Anladım.
Görevli nasıl deli oldu?
Kimden izin aldın? Biz burada eşek başı mıyız?
Nereden gittim?
Çok kızdı, çok.
Yarın gelirim ha.
Ya yürü git diyorum sana.
Gelmeyeyim mi yarın?
Şakaların efendisi Mustafa Karadeniz'den yine bomba gibi bir şaka daha. Kahkahaların prensi Mustafa Karadeniz, insanları en ummadıkları anda şakalamaya bayılıyor. İşte buna bir örnek. Bir fabrika düşünün. Patron şeker mi şeker, mizahi yanı oldukça gelişmiş biri. Fabrikasında çalışan güvenlik elemanına şaka yapılması için bizim Karadeniz'le anlaşmış. Şakacımız da bunun üzerine fabrikanın içerisinde gözüne kestirdiği bir bölümü şeritle çevirerek orada altın avına çıkmış. Allah Allah, bu işte bir gariplik var. Hadi hayırlısı.
Sen de her şeye bağırma Allah'ını seversen ya. Nereden ya? Bütün altınla toplandı da buradan birikti. Ya sus be. Ee. Altın var gibi. Biraz fazla yeşil burası, belki vardır.
Altın avcısı iş başında.
Vallahi da buldum ha. Dur.
Hazırlıklar tamam. Şakazede bekleniyor. Hal böyle olunca güvenlik görevlilerinin gelmesi de gecikmiyor. Ve işte o andan itibaren güvenlikçimiz ve şakacımız arasında amansız bir mücadele başlıyor.
Ulan kardeşim nereden geliyorsun?
Ya yavaş bağırma, şu kağıtı okur musun? İçeri pat diye girme.
Sen ne kağıdı? Sen buraya fabrika olduğunu bilmiyor musun? Görmüyor musun?
Ya Allah'ım ya. Bak, bak bağırma düdük gibi, şu kağıtı okusana.
Sen
Okusana şu kağıtı ya. Şu kağıtı oku ya.
ne kağıdı sen?
Kağıt okumadan giriyorsun içeri, babanın ahına mı girdin?
Sen buraya ne, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Okuma yazma var mı senin? Okuyor musun şurayı?
Ne okuma yazması? Sen ne iş yapıyorsun?
Şurayı okur musun? Şurayı okur musun?
Neyi okuyacaksın?
Okur musun? Basma üstüne. Okur musun?
Bir lavaboya gidip gelmekle sen ne yapıyorsun?
Arkadaşım bağırma öyle hangar hangar. Okur musun şurayı ya? Okumadan ne içeri dalıyorsun ya? Babanın ağır mı lan bura? Buna bak, bir atı eksik ya. Kovboy gibi saldırıyor ya. Görmüyor musun?
Senin şeyin var mı? Evrağın şey, herhangi bir şeyin var mı? Sen geliyorsun buraya altın aramaya.
Altın aramıyorum.
Bir belgen bir şeyin var mı?
Ben ben altın aramıyorum ya da altınım var zaten. Anladın mı? Dedemden kalma o. Geldim sardım altınım var. Yazıda yazdım ki bir insan gibi.
Hani makbuzun var mı?
Anladın mı?
Hani elinde şeyin var mı?
Ve altının makbuzu mu olur?
Makbuzun var mı?
Olur tabi. Sen buraya ne, kimle, kimden izin aldın da geldin?
Kim, ya kendi malım için izin mi alacak? Dedemin malı da.
Kimden izin aldın da geldin?
Dedemden, rahmetliden. Sana nasıl bir makbuz lazım ya?
Nasıl bir makbuz? Git resmiyet şeyini getir.
Neye getireyim?
Kimden izin aldın? Biz burada eşek başı mıyız?
Nereden ne zaman? Eşek başına benzemiyorsun da ben sana ne zaman getireyim şey kağıtı? Ne zaman müsaitsin sen?
Hemen sök.
Neyi sök?
Çabuk sök.
Neyi sök çabuk sök? Yaptı, sen yaptığın çok ayıp ama hocama biliyor musun?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Şakazede asabi çıktı.
Çabuk. Topla. Topla.
Neyi topla? Şu, şu, şu altınımı alıp gideyim ben.
Topla götür. Ne altını? Altın altın yok kardeşim burada.
Aha bağırıyor görmüyor musun ya?
Altın. Altın altın yok kardeşim burada.
Şişt, bağırıyor görmüyor musun? Altı altın var.
Bağırsın, bağırsın, çağırsın. Altın altın yok burada.
Arkadaşım bak anlamıyorsun galiba. Sen burada ne iş yapıyorsun?
Ben burada güvenlik görevlisiyim.
Kim yaptı seni böyle güvenlik görevlisi?
Ya sana ne kardeşim, sana ne?
Hayır akıllı bir adam o yüzden soracaktım.
Sana ne?
Bir saniye, bir saniye. Az, az sakin ol bir şey soracağım sana.
Al götür.
Sen ismin ne? Bak her taraf altın kardeşim. Bak kum gibi altın var. Sen ismin ne senin?
Ya ismimi boş ver sen.
Ya ismin ne? O zaman ben sana Rıza diyeyim tamam mı?
İsmimi boş ver.
Rıza bağırma da bağırma.
Hayır, hayır. İsim Rıza Mıza da değil.
Tamam bir şey diyeyim sana bağırma bak. Şimdi bak burada ama bir sakin dinle beni. Bak burada şimdi bütün ben dedemden kalma altınlar var.
Ya seni dinlemek zorunda mıyım şimdi?
E, iki dakika dinle ama.
Seni dinlemek zorunda mıyım şimdi?
Döveceğim biliyorum ellerim elinden çektin ama abi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ya döv, bir de dövün, dövmeyeyim mi şimdi?
Abiciğim bak ben bunu gizli bir şey yapsam.
Şimdi dövmeyeyim mi? Dövmeyi hak etmişsin sen. Burada dövmeyi de hak etmişsin. Ya topla diyorum sana.
Ben sen neyi hak ettin ki?
Laf uzatma.
Bak biz bak hocam.
Ben sana diyorum laf uzatma. Çabuk. Çabuk al topla git.
Bir şey diyeceğim ben bunu gizli yapsam gece gelsem yanlış olmayacak mıydı? Gündüz adam gibi delikanlı gibi geldim. Sardım durumu da belirt.
Sen kimden izin aldın kardeşim? Kimden izin aldın? Kimden izin aldın? Bak kırarım böyle kafanı da kırarım ha. Çabuk defol hadi.
Anladım. Yumurta, yumurta kırar mısın? Yumurta.
Yürü, yürü.
Meleme yapar mısın meleme?
Kafanı kırarım senin.
Sen ne dalga geçiyorsun? Sen sen akıllı mısın ya?
Ya dalga geçmiyorum bak hocam. Ben sana bir şey söyleyeyim bak.
Sen bu saatte sen altın sen kimden izin aldın? Sen neyi yapıyorsun ya?
Bir şey söyleyeyim sana bak.
He? Bizim ekmeğimizden mi yedireceksin sen? He?
Hocam burada altın oldu bir ben biliyorum. Kimse bilmiyor ki zaten ya.
Ya ki gün ortası sen burada sen yaparsan ne olur yarın öbür gün?
Gece ortası kimse gelmez buraya, ben yaparsam gün, gün ortası. Ya bak bir şey diyeceğim bak.
Kardeşim toplar mısın? Sus tamam laf kes laf kes.
Bak her taraf bak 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 bağırıyor bak bak bağırıyor. Bak bir şey diyeceğim bak. Bak kimse görmüyor kimse.
Ya yürü git.
Herkes içeride gel paylaşalım altınları.
Ya sen kimle dans ediyorsun? Sen şimdi kimle dans ediyorsun?
Dans derken
He? Sen kime rüşvet teklif ediyorsun?
rüşvet mi lan rüşvet.
Sen kime rüşvet teklif ediyorsun bak?
Ya kelepçe falan mı takacağım bana?
Ben takarım seni şimdi emniyette mi?
Allah'ım.
Emniyette de vereceğim seni.
Kendini başkomiser zannediyor ya. Bak hocam.
Evet yetkiliyim.
Ne yetkin var?
Ya sen toplar mısın?
Sen şapkanı topla ya. <laughs> Ne komik bir adamsın ya. Başkomiser.
Topla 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 hadi.
Lan.
Yürü. Yürü daha başımı bela sokmadan yürü.
Başkomiser. Lan başkomiser. Çıkış buradan zaten, oradan nereye koyuyorsun beni? Ha orada çıkış var.
Ya yürü, çıkışın mıkışını başlarım sen.
Tipe bak ya başkan.
Çıkış, çıkışını mıkışını başlarım ya sen.
Şişt, baksana. Şişt, komiser. <laughs> Şişt, bir zahmet topla da şunu bir şeyde sar o zaman, ben başka zaman gelirim.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Müsait değil. Bugün galiba sıkıntılı bir gün. Ben sona gelirim. Bir toplar mısın şeritimi abicim sana zahmet.
Ben sana hizmetçi miyim?
Ya sen
Ben sana hizmetçilik mi yapacağım?
bana yapma, yardımcı ol.
Hizmetçilik mi yapacağım?
Abi görüş, görüşseler, görüşseler başı belaya girer.
Yürü git daha elimden daha bir kaza çıkmadan. Yürü git daha kaza çıkmadan diyorum sana.
Kaza nereden çıkacak? Bak burada
Var ya çarparım ha, ağzını burnunu kırarım ha şimdi.
anladım.
Öfkeden deliye döndü.
Çabuk topla.
Ay gelme bak.
Topla daha var ya. Ağzını burnunu kırmadan ha.
Tamam lütfen ağzını burnumu kırma. Bugün akşam baloya gideceğim. Müsait değilim. Yarın gelirim, yarın kırarsın, yarın boşum.
Yarın da gelmeyeceksin.
Yarın gelmeyeyim ben.
Gelmeyeceksin.
Ne zaman müsait olursun abi?
He?
Ne zaman müsait olursan?
Hiçbir zaman müsait değilim. Sen bir de üstelik rüşvet de teklif ediyorsun değil mi?
Rüşvet değil. Rüşvet değil elli yüz milyondur. Burada sana altın sermaye var diyorum. Yarısı sana vereceğim ya.
Ya ben o adamlardan değilim, tamam mı?
O adama derken?
Ben o adamlardan değilim.
Kimdi o adamlar? Tanıyor musun onu peki?
Ya ben kimi tanıyayım? Pa patron derse ne, ne der bize? He?
Sana mı?
Yarın öbür gün ondan sonra mahkemelerde sürün değil mi?
Ya niye mahkemede sürünüyorsun sen ya? Az akıllı konuş ya. Ben kendi altıma.
Ya sen ne demek istiyorsun? Sen şimdi kim kim sen kimden izin aldın? Sen kimden izin aldın da gelip burada şey yapıyorsun?
Ama ikide bir bana silahını doğrultma bak, ben silahtan korkarım.
He?
Kaç tane atıyor? on dört tane atar mı?
Ya bak dalga geçme benimle, bak burnunu kırarım ha.
Tamam.
Defol.
Tamam toplayayım da bağırma abicim ya.
Defol.
Çok kızdı, çok.
Adama bak ya. Düzgün düzgün yapsana onu. Camı kıracaksın camı.
Baksana. Senin sesin ne güzel ya.
Konuşma. Daha sen konuşma hakkın yok. Defol çabuk. Hadi.
Müdür.
Ya yürü hadi yürü.
Şunları çöpe at da ben toplayayım onları.
Yürü. Yürü.
Çöpe at da toplayayım onun şeyleri toplayayım.
Al çöpünü de git hadi.
Tamam da.
Çöpünü de al, çöpünü de al. Çöpünü de al. Adama bak ya. Her tarafı kağıt parçası yaptı.
Az sussaydın her tarafı altın, altın parçası yapacaktım. Susmadın ki.
Altın altın yok kardeşim.
Kafan çalışmıyor ki.
Altın altın yok.
Ben gideceğim altını sen çalacaksın değil mi buradan?
Deliye bak ya.
Ben gideceğim altını sen alacaksın değil mi buradan?
Ya yürü git kardeşim, daha elinden kaza çıkma da yürü git işine.
Tamam. Yarın gelirim ha.
Ya yürü git diyorum sana.
Gelmeyeyim mi yarın?
Adama bak ya. Sen ne demek istiyorsun?
Yarın geleyim diyorum değil mi müsaitsen?
Ya sus konuşma.
Bir şey söyleyeyim, sen emniyet müdürü olacak adamsın ha vallahi billahi.
Yürü.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Neye görüşüyoruz?
Canım benim.
Neye görüşüyoruz?
Bu kadar da pişkinlik olmaz ki.
Hala konuşuyor ya.
Tamam gidiyorum tamam. Ha?
Al çırtını pırtını yürü.
Tamam ben gittim aldım çıtırım pırtım bak.
Çetin bir mücadelenin sonucunda Karadeniz'i fabrika sınırlarından dışarı atmayı başaran güvenlikçimiz takibi bırakmıyor ve gittiğinden emin olmak için şakacımıza eşlik ediyor.
Benim arabam yok ki. Taksiyle geldim daha.
Hayret ya, adama bak ya. Gün ortası gelmiş burada definecilik yap. Al şunları yürü.
Tamam arkadaş gelirsin arabayla ben almaya.
Arkadaş ben arkadaş dinlemem. Çabuk buradan al o tarafa.
O tarafa mı geçeyim?
Al yürü. Yürü. Sen hırsızsın.
Ben de montum.
Seni yakaladım. Senin şansın yok.
Ne diyorsun sen ya?
Seni yak. Ya bir de gülüyorsun ya.
<laughs> Ya ben defineciyim, defineci.
Gülme gülme. Gülme. Ya başlarım sen.
<laughs>
Hani senin şeyin var mı?
Neyim?
Çıkar ruhsatını şeyini çıkar.
Tamam tamam göstereyim.
Çıkar.
Bağırma amirim, ayıp ediyorsun.
Ne amiri ne amiri? Sen bizi ekmeğimizden edeceksin.
Amirim bu kimlik.
Bu ne kimliği ne kimliği?
Bak benim kimliğim.
Ne bu?
Sen ne? Sen şey ya kim olduğumu gösteriyor.
Ne bu? Ver ver ver.
Bak define kart, sen define kartı istiyorsun bak. Dur göster.
Ver ne yap?
Dur, dur yırtarsın, sakin ol bak.
Yürü yürü.
Yırtarsın bir saniye.
Yürü.
Bak göstereyim bak. Ne yazıyor burada? Bak.
Ne yapıyorsun?
Oku bir saniye bak. Mustafa Karadeniz şakacı. Biz sana kamera şakası yaptık.
Ve mutlu son. Artık bu kadar şaka yeter diyen Mustafa Karadeniz gerçekleri açıklıyor da sinirden ne yapacağını şaşıran şakazedemiz derin bir nefes alıyor. Hadi bakalım o zaman kameraya birlikte el sallayalım.
Ne yapıyorsun?
Senin, senin binadaki patronlarından, müdürlerinden biz işbirliği yaptık. Biz sana kamera şakası yaptık.
Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Ha. Allah cezanı vermesin.
Gel buraya gel.
Ya sen
Ya sen ne komik bir adamsın ya.
sen ne yaptın ya? Sen bizi rezil ettin ya millet.
Ya Necati abi.
Sen bizi rezil ettin ya.
<laughs> Senin isim neydi abi?
Sinsayid.
Ya senin patron dedi ki benim bir güvenlik müdürüm vardı. Mustafa da gülmekten ölürsün. Çok komik bir adam dedi biliyor musun? Gel az gel.
Kusura bakma.
Yok sen kusura bakma. Biraz sinirlendik seni bak şimdi. Orada güvenlik kulübesinin içinde bak sen lavabodayken biz oralara kamera kurduk.
He.
Bir el sallar mısın ya? Sen biraz da muhabbet edeceğim. Ben sana biraz konuşacağım bugün ya. Sen merhaba dostlar.
Merhaba dostum. Necati Bey kusura bakma abi. Adamını biraz rahatsız ettik ama.
<laughs> Necati abi içeride.
İçeride mi şimdi?
Ee.
Fena adamsın sen şakacı, fena. Beklemediği anda çıktın karşısına şakazedenin. Adamcağız ne yapacağını şaşırdı. Son sözümüz size. Mustafa Karadeniz bu. Aman dikkat, her an size de çıkabilir. Demedi demeyin.